Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi geldi mi kardeş? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Üstadımızın namazla alakalı, e, namazıyla alakalı üstadımızın talebelerinden işte Bayram abi, Sungur abi, birkaç abinin hatıraları, bir de en sonunda Afyon hapishanesinde neşredilmiş fakat risalelere geçmemiş namazla alakalı bir mektup var. İnşallah onu beraber e, okuyalım inşallah. Şöyle başlayalım. Üstadımızın kendisini ziyarete gelenlere bulunduğu nasihatlerden birisi de namazdır. Namaz dinin direğidir ve külli bir ubudiyettir. İmandan sonra gelen ve terk edilmesi mümkün olmayan bir ibadettir. Terk edilmesi halinde de büyük bir cezayı gerektirir. Risale-i Nur külliyatı içerisinde namazla, ubudiyetle ve namazın beş vakte tahsisi ile alakalı özel risaleler mevcut olduğu gibi külliyatın birçok yerinde namaz ve ibadet hakikatini hatırlatan bahislerden de vardır. Üstadın ziyaretine gelenlere tavsiyeleri yanında bir de nasıl bir teslimiyet ve haleti ruhiye içerisinde namaz ibadetini eda ettiği de merak konusu ve örnek alınması gereken bir husustur. Yusuf Dehri abimiz üstadı ziyarete vardığında namaz konusunda namazları vaktinden evvel hazırlıkla karşılamayı, yani namaz vaktinden önce abdestli olmayı, namazı abdestli karşılamayı tavsiye ettiğini söylüyor.
Uzun bir zaman hizmetinde bulunan Bayram Yüksel ağabey, üstadın namaz konusundaki hassasiyetini şöyle anlatıyor. Üstadımız kırlara gittiğinde, namaz vakti girdiğinde muhakkak ezan okutturur, namaz kılarken de yüksek taşların başını tercih ederdi. Yani Bayram abiden biz bu hatırayı çok duyduk. Bayram abi derdi ki, cemaatle namaz kılınan her yerde ezan okumak lazımdır. Evet, dışarıda okunuyor ama burada kılınacaksa cemaatle namaz, burada da ezan okunması lazım diye bütün medreselerde, dershanelerde ezan okunmasını söylerdi Bayram abi. Üstadımızın bu e, tavsiyesine binaen üstadımız her gittiği yerde mutlaka ezan okutturur. Sonra üstadımız namazı çok huşu içinde kılardı. Sureleri okurken tane tane okurdu. Namaza dururken tam huzura vardığında, niyet ederken Allahu Ekber dediği zaman bizler arkasında korkardık. Mübalağa olmasın, ahşap bina sarsılırdı. Üstadımız namaz vaktinde çok dikkat ederdi. Namazı vaktinde kılardı. Mesela Isparta'dan çıktığımızda Emirdağ beş dakika sonra varacak olsak bile, yani medreseye beş dakika sonra varılacak, Emirdağ'a beş dakika sonra varacak olsak bile üstadımız saate bakar, kış fırtına olsa beklemez, hemen namazı vaktinde kılardı. Kırlarda olsun, yolculukta olsun namazı vaktin evvelinde, yani vakit girer girmez kılardı. Bu mevzuda şöyle buyuruyor. Namazı vaktinde kılmanın ne derece tükenmez, uhrevi bir sermaye olduğu anlaşılıyor ki her namaz vaktinde alem-i İslam denilen muazzam camide, alem-i İslam denilen muazzam camide yüz milyondan fazla cemaat-ı kübra namaz kılıyor. O cemaatte her bir adam umum cemaate dua ediyor. İhdina sıratel müstakim, bizi doğru yola hidayet eyle diyor. Her biri umum cemaate hem şefaatçi hem duacı olur. O vakit namaza iştirak etmeyen, o vakit namaza iştirak etmeyen hissesini alamaz. Kaynayan miri ve askeri kazanına karavanasını götürmeyen tayinatını alamadığı gibi Cemaat-ı Kübra'nın manevi matbahında, manevi mutfağında kaynayan manevi erzakını alamaz.
Belki namaza iştirakle o cemaatin ordusuna iştirak etmiş olmakla ve dualarına amin demek olan namazı vaktinde kılmakla alabilir. Ne dedi? Belki namaza iştirakle o cemaatin ordusuna iştirak etmiş olmakla ve dualarına amin demek olan namazı vaktinde kılmakla alabilir. Üstadımızın talebelerinden Molla Hamit Ekinci, Van'daki ilk talebelerinden üstadımızın Molla Hamit Ekinci namaz hususundaki müşahedelerini şöyle anlatıyor. Arkasında kıldığım namazlardan çok zevk alırdım. Namaza duruşu bir mehabet ve haşyet verirdi insana. Namazdan sonra tesbihat hakkında şu dersi vermişti bize. Namazın sonunda tesbihat, namazın tohumu, çekirdekleri hükmündedir. Hazin bir sada ile bizden çok ağır tesbihat yapardı. Subhanallah derken çok içten ve yavaş bir şekilde duyardık sesini. Çok namaz kılan hocaları görmüşümdür. Fakat böyle hazin ve huşu içinde kılana rastlamadım. Sungur abinin, üstadımızın namazıyla alakalı ifadeleri, üstadımızın namazdaki huşu ve huzuru bambaşkadır. Üstadımızın namazı, namazdaki mazhariyeti, heybeti, huzuru ve huşu bambaşkadır. Biz onu ifade edemeyiz. Onun namazdaki nihayetsiz tecelliyata mazhariyetinden bizim hissettiğimiz milyarda bir dahi olmaz. Evet, bu kat'idir. Namaza duruşu, ilk tekbiri alışı, ellerini bağlayışı ve Cenab-ı Hakk'a dua ve tezellülü, Fatiha'yı kıraati, Fatiha'nın her bir kelimesini teker teker, cümle cümle ve bütün meratibiyle okuyup hissetmesindeki ve dergâh-ı ilahiyeye takdim etmesindeki vüs'at, külliyet ve ulviyet bizim gibi hiç ender hiçlerin beyanına gelemez. Hele namaz teşehhüdündeki ettehiyyat kelimat-ı mübarekesini Cenab-ı Hakk'a takdim ederken nasıl bütün kainatı ruhunun eline alıp, Allah Allah, tabire bak, maşallah, Ettehiyyat kelime-i mübarekesini Cenab-ı Hakk'a takdim ederken nasıl bütün kainatı ruhunun eline alıp öylece arz etmesindeki kutsiyeti ifade edemeyiz. Yalnız bu hususlara dair on beşinci Şua İlmi İlahi Mebhasinde ve sair risalelerde uzun izahat vardır. Onun okunması mutlaka huzura da medardır. Aynı zamanda Nur Aleminin bir Anahtarı Risalesinde de izahlar yapılmıştır. Bu gibi asarından ve üstadımızın hal ve tavrından katiyen anlaşılıyordu ki o müstesna bir tecelliye mazhardı. Talebelerinde, hatta en ileri talebelerinde görünen haletler üstadımıza nispetle çok cüz'i kalır. Hele geceleyin dört beş saat meşguliyeti mütakip dua vaktinde kainat mümessili ve sahibi arz ve semavatın arz üzerinde en nurani bir halifeyi arzı olduğu aşikar belli olurdu. Onun dış aleme taşan, insanlara kurtuluş reçetesi sunan azim şahsiyetinden başka bir kutsi ubudiyet hali, zikir ve tefekkür hali de vardır ki herhalde Risale-i Nur hakikatlerini bu gibi miracı manevisi olan halinde iken taallüm ederdi. Diyebiliriz ki Said Nursi hizmet ile asar-ı nuriyesinin devamlı hayattar neticeleriyle ve gün be gün gelişen cemaat-ı nuriyenin dünyanın dört bucağındaki hizmetleriyle es-sebebü kel fail sırrıyla, sebep olan yapan gibidir sırrıyla daima yükseliyor, terakki ediyor ve hayat-ı ebedi hesabına teali ediyor ve rıza-i ilahiyenin nihayetsiz meratibine doğru bir değil binler kanatla uçup gidiyor, gidiyor ve kıyamete kadar da yükselecek, gidecek, gidecek. Ta aksal gayata kadar gidecektir ve minallahi tevfik zâlikel fadlu minallah. Üstadımız bir gün ders esnasında in, insan namazda iken teşehhüd esnasında ettehiyyat derken aynı günün vaktinde ettehiyyat diyen bütün mahlukatın tahiyyelerini kendi namına Cenab-ı Hakk'a takdim edebilir demişti. Öyle e, üstadın arkasın, e, Sungur abinin arkasında namaz kıldığımız zaman hep Sungur abiden bu ifadeyi iki defa duyardık. Ettehiyyat.
Ettahiyyat diye iki sefer söylerdi. Ben merak ederdim. Allah Allah, niye acaba yani? Sonra bu hatırayı kendisinden dinledik. Üstadımız, bu demek üstadımız aynen böyle yapıyormuş. Birinci ettahiyyatta üstadımız demiş ki insan namazdayken teşehhüt esnasında ettehiyyat derken aynı günün vaktinde, yani mesela öğlen namazı kılıyorsa öğlenle iki, ikindi arasında bütün mahlukatın tahiyyelerini kendi namına Cenab-ı Hakk'a takdim edebilir demişti. Ve ilaveten hatta biraz daha ileri gitse, yani ikinci ettehiyyat, biraz daha ileri gitse bütün zamanlardaki tahiyyat ve tesbihatları da kendi namına takdim edebilir mealinde buyurmuştu. Yine Sungur abiden bir hatırayla hatıraları bitireceğiz. Üstadımızın o neşredilmemiş mektubunu okuyacağız inşallah. Yine Afyon'da tahliyeden sonra bir öğle vakti üstadımızla namaz kılarken dışarıda çocukların gürültülerini duyuyordum. Davul çalınıyordu. Acaba üstadımızın namazdaki huzuruna mani olur mu diye düşündüm. Çünkü Hüsrev ağabeyin Isparta'da bazen gaz ocağını yakıp, ispirto ocakları varmış eskiden, onları yakıp, Sungur abi anlatırken biz de duymuştuk bu hatırayı bizzat kendisinden. Öyle pır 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 ses çıkarırken o dışarıdaki sesleri bastırıyor. Hüsrev abi ancak öyle kılıyormuş. Hatta burada söyleyecek, ben acele etmeyeyim. Çünkü Hüsrev ağabeyin Isparta'da bazen gaz ocağını yakıp onun sesi içerisinde namaz kıldığını görmüştüm. Çocukların sesleri dışarıdan geldiği için huzuruma mani oluyor. Onun için yakıyorum demişti Hüsrev abi. Bunun için çocukların sesi acaba Hazreti Üstad'ın da huzuruna mani olur mu diye düşünmüştüm. Selamdan sonra Hazreti Üstadımız ben bir şey demeden, eskiden gürültüler namazıma, huzuruma mani olurdu. Fakat şimdi olmuyor diye beyanda bulundu. Maşallah. Hazreti Üstadımızın Afyon hapsinde yazdığı ve el yazısı nüshalarda bulunan kıymetdar bir gayrı münteşir, neşrolmamış mektubunu takdim ediyoruz. Sonra Sungur abi böyle bu mektubu çok e, bastırıp bütün Türkiye'de e, medreselere dağıttırmıştı yani. Ey musibete, bismihi subhanehu, ey musibete, hastalığa ve hapse düşen biçare insan. Ey musibete, hastalığa ve hapse düşen biçare insan. Uzun bir ömür isterseniz, ve büyük bir ticaret arzu ederseniz ve manevi büyük bir sürur ve sevinç isterseniz ve umum vaktinizi hatta uykuda dahi olsa ibadette olmak isterseniz, öyleyse farz namazınızı terk etmeyiniz. İşte bu farz namaz sizin hapiste ve hastalıktaki her bir dakika ömrünüzü bir saat kadar ibadet zamanına çevirebilir. Ve ahiretiniz için musibette geçen dakikalar bir ibadet ve tesbih taneleri gibi olur. Farz namazı ise tesbihi çeken ip gibi onları cem edip toplayıp dağılmaktan muhafaza ediyor. Nefsi emmarenin bir parça tembelliğinin hatırı için ruh ve kalp ve aklın zahmetini ve sıkıntısını çekmek, hapis ve hastalığı ve musibeti ikileştirir. Yani maddi musibete merakla manevi bir musibeti ilave eder. Farz namaz ruha ve kalbe ferah vermekle beraber nefis dahi zahir az bir zahmet içinde bir istirahat hissedebilir. İşsiz ve özürsüz bir insan hapis gibi yerlerde, musibetlerde her şeyden ziyade Cenab-ı Hakk'ın dergahına namaz ile çıkar, medet ister. Hastaların piri, üstadı Hazreti Eyyub Aleyhisselam'dır. Mahpusların piri, üstadı dahi Hazreti Yusuf Aleyhisselam'dır. Medrese Yusufiye'de, hapiste oturanlar namazsız kalmamalı. Şimdi bizler de bir derece hapis gibiyiz ya, yani böyle evde kalanlar da namazsız kalmamalı. Hususan şuur-u selasede üç aylarda ayetle seksen üç sene dört ay manevi uzun bir ömrü kazandıran Ramazan-ı Şerif ayındaki oruç ve namaz gibi ibadet büyük şevk ile yapılmaz mı? Hususen günahlardan bir derece kesilmiş olan hapiste, musibette ve hasta, hastalıktaki insanlar daha ziyade bu üç aya hürmet edip farzları eda etmek gerektir, elzemdir. Namazı vaktinde kılmanın ne derece tükenmez uhrevi bir sermaye olduğu bununla anlaşılıyor ki her bir namaz vaktinde alem-i İslam denilen muazzam camiinde yüz milyondan fazla bir cemaat-ı kübra namaz kılıyor. O cemaatte her bir adam umum o cemaate hem şefaatçi hem duacı olur. O vakit namaza iştirak etmeyen hissesini alamaz. Kaynayan miri ve askeri kazanına ve karavanasını götürmeyen, o askeri kazanına karavanasını götürmeyen tayinatını, yiyeceğini, kendi üzerine düşen yiyeceği alamadığı gibi o cemaat-i kübranın manevi matbahında, mutfağında kaynayan kazanından manevi erzakını alamaz. Belki vaktinde namaza iştirakle, vaktinde namaza iştirakle o cemaatin ordusuna iştirak etmiş olmakla ve dualarına amin demek hükmünde olan namazı vaktinde kılmakla kazanabilir. İşte alemi ebedi olan ahiretin nihayetsiz hayatını tükenmez böyle ab-ı hayat çeşmesi hükmünde olan üç yüz elli milyonun dualarını ve şefaatlerini namazı vaktinde kılmakla kazanılabilir. Evet, her asırda üç yüz elli milyondan ziyade efradı bulunan Müslümanlardan her vaktin namazında hiç olmazsa yüz milyondan fazla bir cemaat-ı azam beraber ihdine sıratel müstakim deyip bizleri doğru yola hidayet eyle. Namazın akabinde, namazın peşinde müminleri mağfiret eyle. Hani Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine. Müminleri mağfiret eyle diye dua ve niyaz ediyorlar. Bu şefaat ve bu dua bir mümine ahiret için tükenmez bir sermayedir. Ebedi hayatına daimi bir varidat temin eder. Said Nursi radıyallahu anh. Subhaneke la ilme lena illa ma allemtena inneke entel alimul hakim. Cenab-ı Hak cümlemize inşallah namazını hakkıyla kılanlardan, namazını sadece mescitte, evde, seccadenin üzerinde bırakan değil, namazımızı hayatımıza taşıyan, hayatımızı namaz haline getiren, namazda ciddiyetini, huşu, haşyet, mehabet, bu sayılan bütün güzel özellikleri yaşayarak namazı eda etmeyi, son nefesimize kadar namazdan ayrı kalmamayı, hususen namazı vaktinde eda etmeyi Cenab-ı Hak cümlemize nasip etsin. Cenab-ı Hak üstadımızdan, üstadın hizmetinde bulunan ağabeylerimizden ebediyen razı olsun. Bizleri de onların peşinden, izinden, beraberliklerinden ayırmasın. Hem dünyada, hem berzahta, hem haşirde, hem cennette onlarla beraber eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.